Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle Skibidi Toilet Multiverse'e kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bugün sizlerle Skibidi Toilet Multiverse 39. bölüm Part 3'te karşınızdayım. Bugün iki tane şey oldu. Birincisi Don Studio 39. bölümün Part 3'ünü yayınladı yani. Ben normalde bunun iki parttan oluşacağını düşünüyordum ki adam Part 3 yaptı. İkinci olarak da Perşembe günü, yani bugün yayınladı. Neyse, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim efendim. Skibidi Toilet by DaFuq Boom. Geçen bölüm galiba bizim aynen bu eleman işte. Titan Drillman gerçekten manyak bir şeye dönüştü. O adam var ya, almadı upgrade almadı lan. Ya bunun aldığı upgrade'i hiçbir Titan almadı. Yemin ediyorum var, Titan'dan bildiğin iblise dönüştü bu. Yani artık Don Studio'dan beklemedik bir şey bu. Aha, Leon.
Well,
Dur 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 dur, alt yazıları açalım. Heh, devam.
it's not my first time fighting a big opponent.
Bu benim ilk şeyim değil dedi ha, ilk seferim değil. Ono! Oğlum, Resident Evil oyundaki oynanış mekaniği ne kadar yapmış adam be, Don Studio be. Aa harbi <laughs> şeyini yapmış lan, çok iyi.
I love inventory.
Ah be. Bak adım gibi eminim bu arada Don Studio Resident Evil fanı değilse ben artık var Çılgın Potato kanalını bırakacağım yani. Yani bu kadar ince düşünen bir adam bunu artık bir şey demiyorum. <laughs> Lan!
Do it! Now!
Envanteri seviyorum derken? Lan! Vay çakal! Lensini kırdı ki tamam, plan yapmış. Bence ölmez.
Well, one Titan down.
Sen öyle san yeğen.
Sorry, I hear boss music.
Dostum Titan Cameraman çok sinirlendi. Aha. Aa bir dakika. Oğlum Titan Clockman hala burada mı? Aa doğru. Ne? Aha. Yaşıyor mu lan bu? Gerçi kaçmıştı bu sanırsam, tam hatırlamıyorum o bölümü ama. Bırak lan onu. Hıyartuğum seni. Gerçi içerisinde birisi yaşıyor, onu bilmiyorum. Oğlum adamın kolu minigun oluyor. Kılıç oluyor, şey oluyor, Counter Titan gibi ya. Ono!
There's a theory that he can see the future, just like how the Chief Clockman could.
What?
Let's test that theory.
Oo, orijinal dublajı. Ama oğlum ben bir an şey zannettim ya, DaFuq Boom falan onu seslendirecek zannettim de galiba sadece o blooper özeldi ya. Ah be. Ama olsun, bu dublajı da fena değilmiş.
Aha! M07E.
The future.
Yemin ederim uzun zamandır bu fight'ı bekliyordum var ya, çok iyi oldu ha. Bir dakika lan, bitmesine az kalmış.
We both cannot be defeated, so we both stand.
Güzel. İkimize ne? Oğlum Baltazar'ı kim çevirdi? Aha! Ne olacak şimdi?
Strange. You're aware that you must join the other Titans as fast as you can. Yet you are so calm, with no hurry. That doesn't make sense. Unless someone's already inside.
Aha! Hayda. Ne oldu şimdi? Ne yapacak? Aa, bu şey yapıyor. Ha. Tamam. Füzelerin şey neydi, fırlatmasını engellemeye çalışıyor bir yandan. Tamam. Ama tabii M07 geldi ve sıkıntı büyük.
Your opponent
<gasps>
is me.
Aha.
A Rolex head clock?
<laughs>
Well, that's new.
Ve bitti değil mi? Ah ulan ah. Hep en güzel kısımlarda bitiyor ya. Ben şeyi çok merak ediyorum acaba. DaFuq Boom da böyle bir final yapabilir mi acaba? Bölüm 57 miydi 67 miydi? Yüksek ihtimal 67 olması lazım. O bölümün yayınlandığı zaman bir teori videosu çekmiştim ve teori videosunda buna benzer bir şey söylemiştim. Finalde yani DaFuq Boom yaptığı serinin finalinde bütün titanların bile ölebileceği büyük bir savaşın yaşanacağını söylemiştim ki bence bu DaFuq Boom ileriki süreçte bunu yapabilir. Ayrıca bu Skibidi Toilet'in final kısmında M09 gibi birisi, yani M09'un kötü varyasyonu falan dahil olup böyle bir fight çıkarsa var ya, çok epik olur. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun gençlik. Son olarak da kanalımıza katıl özelliği alan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.